Aram Sevdalıları, Aram Manyakları kanalına hoş geldiniz. Bugün AP cho gath oynayacağım. Ki, evet sen de bir şey söylersen
Merhaba, ben AD Lucian oynayacağım.
bu kadar.
Çünkü AP Lucian'ım da meşhurdur ama bugün ADX.
Tank cho gath merak edenler sağ üstten başka videolara gidebilir. Vatan haini cho gath.
O teknoloji var mı?
Vatan haini cho gath oynayacağım. Takımda hiçbir boka yaramayan, katkı yapmayan, tek yiyen, en az 5 kill, en az 10 anneme küfür yiyorum arkadaşlar. Şansımıza da full tank geldi. Tanklara vuruyor mu lan abi? <laughs> Çok aldık ama.
Belki vuruyordur.
Ha ben o kadar hani o kadar karıyım ki kartopu da almadım ama.
Vayne, Vayne ne alıyorsun lan öyle?
Basam. Yine takımda Vayne var, sıkıntı yok.
Blitzcrank varmış. Vurdun mu kanka?
Öf. O hemen zıplatılarak o bedeli öder.
Belki gelir.
Ay güzel. <laughs> Takım da gel. Sonunda Rengar'ı alacağım diye. Benim yavaştan artık.
Bak burada Blitzcrank var. Hala orada bak. Yer değiştirmiş olabilir, belki buradadır. Yok ha, kesinlikle orada.
Blitzcrank de tank geldi lan.
Ha siktir.
Harbi.
O kadar çok susturuldum ki.
Neyse bir tane enayi yedim. En azından rahat ölebilirim.
Şöyle bir olay, 3 tank da işe yaramıyor ya biliyorsun.
Hmm.
Leona Blitz çekmişler.
Soraka var bir de piçlerde ya.
Gerçi umarım tam genç.
Neyse şey. Botu alayım bir düşüneceğim. Ne yapılabilir? Hmm. Ya şöyle aslında Luden artı daha bir alan vuran başka bir şey yok değil mi? Bir AP. O bir sektirmek falan bir şeyler yapmak lazım ama. Öh amına koyayım ulti atacaktım eridi.
<laughs> İyi ki tahsiller kardeşim.
Şunu bir güzel.
İyi yaptın iyi.
Buradan asist gelsin de.
Birileri soymuş hayvan mısın diye. Evet arkadaşlar hayvanım.
E, kule gitti ki bunlar salak ama.
Biz öleceğiz ama burada.
Ben ölmem. <laughs> O senin problemin acı.
<laughs> Çok da umurumdaydı. Manam yok zaten.
Bak şimdi Rengar'dan bir sövüş gelir mi? Ben desteğimi attım.
Kaç kilo oldun lan? G5. 5-2.
5-2.
Yine 8 olmadı.
O da olur. 5. Sen iyi bilirsin 5. <laughs> Lan çık önümden.
Abi internette onu bile güzelliyorlar ya.
Vallahi.
Teşekkürler Beşiktaş. Sayende yönetim hata yaptı ve Osimhen çekti.
<laughs>
Onu o...
Şu terbiyesiz bir isme bakar mısın ya? Öyle isim mi olur? Terbiyesiz herif.
Ya ben ultiyi kime attım amına koyayım? Hem ultim gitti hem de kill gelmedi ya.
Hemen pinkliyimdir. Onu kayıttan izlersin. Cho'Gath'ın ultisi kalkan olduğunda bir şey oluyor mu acaba?
Abi bir şey diyeceğim, ben geçen bir bok oldu yok ya.
Sen istediğin kadar aç onu.
Malzahar şeyine hmm,
Ben oraya gelmiyorum. Bu da benim isteğim. Siktir oradan. Siktir lan. <laughs> Gel kule altı gel.
gelir ve çıkar bu arada, haberin olsun.
Başını. Acil bir kana susamış falan <laughs> çekmem lazım.
O büyük minyon alabilir miyim arkadaşlar? Teşekkürler.
10 vuruyorum. Çok güzelmiş.
Orada arkada Sorayka'yı bozdum. Hmm. Malzahar, piç Malzahar yaşadığı sürece işimiz zor.
Hop enayi ikili. Aslında ben şey tank vurmaya bırakıp Soraka'yı 5 saniyede çıkartabilirim de. Gerek var mı bilmiyorum ya. Ne diyor? Tanklara vurmam daha mantıklı değil mi?
Gerek yok ya.
Evet. Harbi vuruyor yalnız AP cho gath.
Şu anda nasılsan devam et işte vuruyor kardeş.
Tamam da asıl mesele ufku görmek değil, ufkun ötesinde.
Kazanıyorum. Attın şu an.
Abi bu fight biraz caz diyebilir miyiz ya? Sen güzel giriyorsun da ölme. Sonra şak şak basıyor canı.
Ölsem daha iyi.
O da doğru. Bari minyonları alalım, ben de gideyim.
Ya çok kötüler ya. Bu ne oğlum, orada mı girilir?
Hop o dili. Ama bu girerse videoyu bitiriyorum onu.
<laughs>
Ben şunu alıp
Öl artık be hayvan herif.
tamam sal direkt sağ tık at ya. Alacaksın öyle amına. Çok skill basıyorsun. Güzel.
E, Lucian'ın olayı bu.
Hayır orada sik kadar canı var. Sağ tık sağ tık sağ tık bas.
Abim Lucian'da skill atarsan çift vuruyor.
O da doğru.
O yüzden bak bu bot.
Ya evet de sik kadar canı olan tankı ben bilmiyorum. İzleyicilerimiz yorumlara yazsın.
Yok kardeş.
Hala izleyen varsa helal olsun yani.
İzleyicilerimiz diyecek ki <laughs> WQASD bas diyecek izleyicilerimiz. Orospu çocuğu kill kovalamaya çalışan AP'de dönmüş götelek.
<laughs> Kim?
Pinkledim ya.
Vayne ama sen ölesin var be. Hop.
Sıfır tank itemiyle 2700 cana ulaşma karını. Mazhar şöyle iş yaptı. Bu çüklerini kestikçe can geliyor ya.
Buraya bir şey geliyor.
Şifa basıp kaçarım diyorum. Ananı sikeyim. Bu kadar.
Sıkıntı yok.
<laughs> Çeksene beni lütfen.
Niye bu kadar yavaşım ya?
O Q ata siktir lan şimdi.
<laughs> Tahsilleri ölür diyecektim ama daha fazla canı varmış.
Ben tahsilimi İstanbul Kalem. Bir kuleye tıklatıp gideriz be. Ben direkt bodoslama giriyorum. Sen de abi.
Lan
Güzel.
atamadılar garip bir şekilde. O nasıl bir... Ne oluyor burada? Dur, o kadar saçma bir oyun içerisindeyim ki ben oynayacağım burayı. <laughs>
Direkt kaç bence şu an.
Buradan kaçmam imkansız. Keşke vurmaya devam etseydim ya.
Hmm. <laughs> Benim cana bakalım. Nah. Bir tane Warmog mu alsam? Ben galiba sonra ama çalışmıyor Warmog alırsam da.
Kaç can kastığına bağlı aslında ya. 1280 bonus canın var
Yani bura
şu anda. Level'dan gelen canı da ekliyordu galiba üstüne. Bir al dene istersen de. Tabii o kadar param var mıdır bilmiyorum. Can yakıyoruz artık arkadaşlar. Hatta şöyle. Bodoslama gireceğim artık.
direkt Leona odayla hadi bay. <laughs> Gönül rahatlığıyla rakibe FF yazabilir.
Evet arkadaşlar, bir win aldığımız maçın daha sonuna geldik. 5 supa karşı win almak. Siz olun, 5 supa almayın o zaman.
<laughs>
Mallar, hadi bay.
Aynen öyle, gerizekalılar.